Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Y K S'nin ilk yerleştirme sonuçlarının açıklanmasının ardından en çok merak edilen konulardan birini, yani Y K S ek yerleştirme sürecini detaylı bir şekilde ele alacağız. Eğer ilk yerleştirmelerde bir üniversiteye yerleşemediyseniz veya puanınız yeterli olmasına rağmen tercih yapmadıysanız endişelenmeyin. Önünüzde ek yerleştirme adında çok önemli bir fırsat daha var. Bu videoda ek yerleştirme sürecinin ne olduğunu, boş kontenjanların nasıl takip edileceğini ve en önemlisi nelere dikkat etmeniz gerektiğini adım adım anlatacağım. Ek yerleştirme nedir? Basitçe söylemek gerekirse ek yerleştirme, ilk yerleştirme sonuçları sonrasında boş kalan kontenjanlara yeniden öğrenci alımı yapılmasıdır. Bu kontenjanlar hem devlet hem de vakıf üniversitelerindeki ön lisans iki yıllık ve lisans dört yıllık programlarını kapsar. İlk tercihlerde dolmayan, yani hiçbir adayın yerleşemediği bölümler ek yerleştirme için tekrar açılır. Boş kontenjanlar ve taban puanları. ÖSYM tarafından yapılan açıklamaya göre bu yıl ilk yerleştirmelerde yedi yüz yetmiş sekiz binden fazla aday yerleşmeye hak kazandı. Ancak toplamda yaklaşık elli üç bin üç yüz otuz sekiz kontenjan hala boş durumda. Özellikle devlet üniversitelerinde kırk yedi binden fazla. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve diğer ülkelerdeki üniversitelerde ise altı binden fazla boş kontenjan var. Peki bu boş kontenjanları nereden ve nasıl takip edeceksiniz? Boş kontenjanlar ve her bir bölümün taban puanları ÖSYM'nin ek tercih kılavuzunda detaylı olarak yayımlanacak. Bu kılavuz sizin için ek tercih sürecinin yol haritası olacak. O yüzden ÖSYM'nin resmi sitesini düzenli olarak takip etmeyi unutmayın. Ek yerleştirmede en çok dikkat etmeniz gereken nokta şudur. Ek yerleştirmede bir bölüme girebilmek için o bölümün ilk yerleştirme sonucunda oluşan en küçük puandan daha yüksek bir puana sahip olmanız gerekir. Yani eğer bir bölümün taban puanı üç yüz elli ise sizin puanınızın en az üç yüz elli veya üstü olması şarttır. Ek tercih yapabilir. İlk yerleştirmede hiçbir programa yerleşemeyen adaylar, merkezi yerleştirmede yerleştiği halde kayıt yaptırmayan adaylar, özel yetenek sınavıyla bir bölüme yerleşmiş, ancak merkezi yerleştirme puanını da kullanmak isteyen adaylar, ancak ilk yerleştirme sonucunda bir programa yerleşip kayıt yaptıran adayların ek tercih yapma hakkı bulunmamaktadır. Ek tercih yaparken nelere dikkat etmelisiniz? Taban puanlarına dikkat edin. Tercih edeceğiniz bölümün taban puanının üstünde bir puana sahip olduğunuzdan emin olun. Kontenjan durumunu kontrol edin. Tercih kılavuzundaki boş kontenjan sayılarını dikkatlice inceleyin. Tercih sıralamanızı iyi yapın. Başarı sıralamanıza uygun bölümleri listenize ekleyin. Hayallerinize yakın olanları en üstte yazmak mantıklı olacaktır. Sadece istediğiniz bölümleri yazın. Bir bölüme sırf yerleşmek için tercih yapmayın. Pişman olacağınız bir tercih sizi dört yıl boyunca mutsuz edebilir.